Bir ağıt yapmışlardı. Genç bir çocuğu öldürülmüştü anne.
Çekiyor mu?
Çocuğun ismi de Mehmet Ali'ydi.
Evet, çekiyor.
Ona bir ağıt yapmışlar. Öğretti bana onu. Okula geliyorum fakat heyecanla inşallah unuturlar, beni söyletmezler diye dua ediyorum.
Şu an radyomuzda T R T Türkü.
Evet.
Ama daha sınıfa girer girmez hep bir ağızdan kaymak
Ankara Batıkent.
Evet, Hakan kardeşim gelmiş.
şarkı söyleyecek diye başladılar.
Ben Ahmet.
Öğretmen öğrendin mi dedi.
Herkese selamlar. Ben Hakan.
Uta utana sıkıla öğrendim öğretmenim.
Ben Ahmet. Ee, Me- Mehmet Akın hocama selamlar olsun.
Söyle bakalım. Şöyle başlıyordu. Hiç unutmadım.
Mehmet hocamıza selamlar olsun.
Aklımdan çıkmayan sözleri şöyle.
Ferhat Bey'e selam olsun. Koray Evet.
İzmir'den Ferhat Bey'e, Bursa'dan Koray Kahvecioğlu'na,
Mehmet Ali, Mehmet
Aynen selamlar.
herkese selamlar.
Ali, memleketin gonca gülü.
Herkese selamlar. Dinleyen herkese selamlar. Ankara Batıkent'te.
Seni vuran dağlı mıdır?
Testi. Evet, Türk Sanat Müziği T R T arkadaşlar.
T R T Name.
Evet, T R T Name. Ankara Batıkent.
Kim?
Ee, şey yapmışız. Evet. Evet, T R T Name Ankara Batıkent. Şu anda park yakınlardayız. Test yapıyoruz Ahmet Bey ile. Ee, YouTube kanalımızdaki arkadaşlara selam olsun. İyi dinlemeler.
Mehmet Akın hocama,
Mehmet hocamıza, evet.
İzmir'den Ferhat kardeşime,
Ferhat Bey, evet.
Bursa'dan Koray, Koray Bey'e, herkese selamlar, sevgiler.
Koray Bey. Evet, bir de Hamza kardeşimiz vardı. Yeni.
Bir de Hamza kardeşimiz var. Tüm radyo sever kardeşlerimize sevgiler, selamlar.
Evet, ona da selamlar olsun. İyi dinlemeler.
İyi dinlemeler.